Yılın ilk ay tutulması Terazi burcunda. Ay tutulması 2016 yılının ilk yarısını nasıl etkileyecek? Güneş Koç burcunda. Bu yeni döngüde bizi neler bekliyor? Hepsi ve daha fazlasını birazdan astrolog Zeynep Turan sizin için yorumluyor.
Efendim hoş geldiniz tekrar diyorum ve başlıyorum. 23 Mart'taki ay tutulmasına Koç terazi aksında yaşanacak çok da iddialı bir gökyüzünün çatısı altında bulunduğumuzu zaten biliyorsunuz. Yılın başından itibaren ay düğümlerinin etkisini özellikle çok net bir şekilde hissetmeye başlamıştık. Nedir efendim bu ay düğümleri? Sanal noktalardı ve Türkiye'nin kuruluş tarihine göre baktığımızda Güney ay düğümü, Kuzey ay düğümünün Başak Balık aksında olması 2015'in son günlerinden itibaren hepimizin ruhunda sorgu, kaygı ve ön yargı ve ciddi anlamda savunmalar yaratmıştı. Geçtiğimiz Şubat ayında ve Mart'ın başlarından bu yana yaşadığımız huzursuzluğun sebebi ise Güneş'in Balık burcunda tutulma etkisini hissetmiştik. Bugünden itibaren sabahtan beni de etkileyen, kendisinin büyüsü altına kaptıran Güneş'in Koç burcuna geçişi, özellikle astroloji severlerin ve astrologların günü olarak bilinen, baharın uyanışı olarak adlandırdığımız, ekinoks olarak yorumladığımız 20 Mart'ta Güneş'in Koç burcuna geçişiyle sabah saatlerinden itibaren başladı. Güneş Koç burcuna geçti. Biraz haftaya yorgun, savunmatik ve özellikle bugünden itibaren, bugün sabah saatlerinden itibaren başlayan duygu durumumuzun karışıklığı Güneş'in Koç burcuna geçişiyle, mevsimin uyanışıyla, baharın gelişiyle bir tarafın aydınlıkta bir tarafın karanlıkta kalacağını işaret eden gök kubbenin ilk etkilerini hissetmeye başladık. 2016'nın vurgusunu bu gök kubbe çatısı altında zaten yaşıyoruz. İddialı bir yılı yaşıyoruz. 2016 366 günden oluşan, 5 tutulmayı barındıran, 4 Merkür gerilemesini içinde barındıran bir yıl olacak efendim. Dolayısıyla ekinoksla birlikte neyi gözlemlememiz gerektiğini, neden korktuğumuzu, neden kaygılandığımızı, aslında bugüne kadar neyi planladığımızı ama planlarımızın ne süratle değişeceğini bugünlerden itibaren göreceğiz. Ciddi anlamda dünyayı farklı bir boyuta taşıyan, yaklaşık 2012'den bu yana dalga dalga gelen gökyüzünün etkileri aslında sistemlerin sınavı haline geldi. Güneşin bugünden itibaren Koç burcundaki etkisiyle birlikte çarşamba günü İstanbul saatiyle özellikle 14 sularında gerçekleşecek Koç burcu aksında, Koç terazi aksındaki ay tutulması parçalı yaşanacak efendim. Dolayısıyla öncü burçlarda yaşanacak bu tutulma etkileri olabildiğince düşündürücü. Buradan amacım sizi kaygılandırmak ve huzursuzlandırmak değil. İç gücünüzü keşfedebileceğiniz, Güneşin Koç burcuna geçişiyle birlikte 23 Mart'ta Güneşin de eşlik edeceği ay tutulmasında iletişim gezegeni Merkür'ün de aktif rolü var. Tıpkı 9 Mart'ta halüsinasyon görmemize, kaygılanmamıza, yorgun ve rehaveti üstümüze çekmemize, eleştiri oklarını her gördüğümüz canlıya vurguda yapmamıza sebep olan güneş tutulmasının etkileri hali hazırda bitmemişken bir de parçalı ay tutulması yaşayacağız. Ay tutulması, tekrar söylüyorum, Koç terazi aksında yaşanacak yılın ilk ay tutulması olacak. Merkür'den aktif olacağı için iletişimi ciddi anlamda etkileyecek bir ay tutulması bizi bekliyor. Dolayısıyla ergen psikolojisi olarak adlandırdığım ay tutulmasının ruh hali hepimizi farklı gündemlere sürüklüyor. Sadece şu anki gündeme dair olayları değil, çok hızlı değişebilecek farklı gündemleri de içinde barındırıyor. Dolayısıyla 23 Mart 2016 tarihinde gerçekleşecek öğleden sonra ki tutulmanın içindeki açı kalıpları olabildiğince hem sert hem de dönüştürücü etkileri barındırıyor. Nihayetinde gök kubbedeki gezegenlerin Merkür'ün Koç, Güneş'in Koç ve Uranüs'ün Koç burcunda olduğunu düşünürsek iletişimin, ifadenin, tartışmanın boyutunun hız kazanacağı bir döngüyü işaret ediyor. Hepimiz için iddialı, dönüştürücü, zorlayıcı, harcamaların da sınır tanımayan, kendimizi ifade ederken olabildiğince ruh halimizi, kasırgasını karşı tarafa yansıtan bir gök kubbe çatısı altındayız. Soyutla somutun savaşı olduğunu, birçok ülkeyi de etkileyeceğini, hiç farkında olmadığımız yönlerimizi de keşfederken kararlarımızda da çok ciddi anlamda değişkenlik göstereceğini de işaret ediyor. Tutulma anındaki anın yükselenin aslan olması, aynı zamanda ayın 3 derece terazi burcunda olması ve 3. evde gerçekleşecek olması ise Türkiye'nin 5. evinde etkili olacak efendim. Dolayısıyla gençleri, çocukları, eğitim sistemini de ciddi anlamda dünya konjonktüründe de etkileyecek. Dünyanın öksürdüğü, kendini yorgun hissettiği, aslında çok da iddialı kararlar alınacağını, bürokrasinin ve demokrasinin dünya içinde çok daha yöneticilerin ve liderlerin zorlanacağı bir gök kubbeyi işaret ediyor. Nisan ayının gücünü bugünden itibaren hissetmemize neden olan Koç aksı, Koç terazi aksındaki tutulmanın iddialı lider bir ruhu olduğunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Aynı zamanda terazi burcunda gerçekleşecek gölgeli ay tutulmasında tüm gezegenlerin aktif olması, bu da iletişimin stresli olabileceğini, ciddi anlamda kurumları ve kuruluşların yeni kararlar ve güncellemeler yapacağını, iddialı insanların konuşmalarını, aynı zamanda da istifaları, aynı zamanda marka evliliklerini, global markaların ciddi kararlarını da gözler önüne serecektir.
Ay tutulmasının pozisyonunu korumaktaysa şöyle zorlanabiliriz. Mars'ın Yay burcunda ve Satürn'ün Yay burcunda olduğunu düşünürsek değişken burçlarda kaygı yönetiminin olabildiğince artacağını da işaret ediyor. Birazdan efendim burçları tek tek anlatacağım. Gök kubbe bir tutulmaya gebe. Bu tutulmada bütün gezegenlerin aktif olduğunu, Merkür'ün ve iletişimin olabildiğince zorlanacağını, Uranüs'ün de başrollerde olduğunu, Jüpiter'in hala Başak Burcu'nda gerilediğini, şansın ve şanssızlığın bu dönemde çok sorgulandığını bütün dünyaca gözlemleyeceğiz. Birazdan Koç burcunda, hatta şimdi hemen başlayabilirim. Koç burçları ay tutulmasından önce Güneş Koç burcuna geçti. Doğum gününüzü öncelikle tüm Koç burçlarını kutluyorum. İlişkilerinizde son noktayı koyan taraf siz olacaksınız efendim. Güneş Koç burcunda, ay tutulması ise efendim Terazi burcunda 7. evinizde gerçekleşecek. Eğer bir Koç burcuysanız, yükseleniniz Koçsa bu döngü sizi çok ciddi anlamda etkiliyor. Hayati kararlar alırken ilişkilerinizle ilgili fikir ayrılıklarınıza düştüğünüz insanları, işi, aileyi, çevreyi çok ciddi anlamda farklı bir boyuta taşıyacaksınız. Hatta şehir, ülke, iş ve kariyerinizle ilgili de iddialı planlamalar yapabilirsiniz. Size tavsiyem bu döngüde aceleci davranmayın. Çünkü gökyüzü olabildiğince karışık. Taç değiştirme merasimleri bitmiş olabilir ama tutulmalar hepimize farklı kaygılara ve sorgulara iterken bunların başında siz geliyorsunuz. Unutmayın derim. Sevgili boğa burçları, Güneş ikinci evinizde hareket ediyor. Artık para konusunda daha tedbirli ve daha kuralcı davranabileceksiniz. Çarşamba günü gerçekleşecek ay tutulması ise yorgun düştüğünüzü size hissettirecek. Özellikle ilişkilerde, evliliklerde, birlikteliklerde, toplumsal görevleriniz var ise bu konularda pesimist düşünebilir, kaygılarınızla baş etmekte zorlanabilirsiniz ve biraz daha kabuğunuza çekilme hissi duyabilirsiniz. O yüzden de sizin için tutulma haftası olabildiğince zor ve düşündürücü geçebilir. Kendinizi korumanız, psikolojinizle ilgili biraz daha kendinize yatırım yapmanız gereken bir döngüden geçtiğinizi işaret ediyor gök kubbe. Sevgili İkizler Burcu, her zamankinden daha cesurca hareket edeceksiniz. Nihayetinde Terazi Koç aksındaki ay tutulması 5. evinizde gerçekleşiyor. Bu şu demektir: çevre ile ilgili, iletişimle ilgili, işinizle ilgili eleştirmekten korkmuyorken sorumluluk almakta da kaygı duymayacaksınız. Aynı zamanda Mars'ın ve Satürn'ün karşıt evinizde olduğunu düşünürsek ve Satürn'ün bugünlerde yavaşladığını göz önünde bulundurursak yabancılarla veya yurt dışıyla, uluslararası ve eğitimle ilgili planlamalarınızı da bu dönemde çok rahat yapabileceksiniz. Her zamankinden daha cesur olmanız çevrenizdeki diğer insanlara da fayda sağlayacağınızı işaret ediyor haftanın genelinde. Ve unutmayın, bu hafta ay tutulması haftası. Aynı zamanda Güneş'in Koç burcuna geçişiyle bugünün zaten kendi gökyüzünde yeri çok daha başka. Sevgili yengeç burçları, yükseleni yengeç olanlar, duygularınızı söz geçirmekte zorlanabilirsiniz. Ay tutulması 4. evinizde gerçekleşiyor. Aile gibi gördüğünüz insanlara sitemkar davranabilir. Nihayetinde sizin yöneten bir gezegen olarak adlandırıyoruz biz ayı. Ay parçalı bir ay tutulmasına doğru ithafta bulunurken, oraya doğru büyük adımlarla ilerlerken sizin 4. evinizde etkili olacağını göz önünde bulundurursak aile teması ile ilgili kaygılarınız, aynı zamanda da sorgulayıcı tavırlarınız ailedeki belli konuşmaları, özellikle geçmişle ilgili problemleri tekrar su yüzüne çıkarabilir. Uzun zamandır aile gibi gördüğüm bir yerde çalışıyorum diyorsanız bu hafta olabildiğince tedbirli olun. Çünkü kaygılarınız ve sitemkar tavrınız ilişkilerinizi olabildiğince zorlayabilir. Hiç olmadık kopuşlar getirebilir. Dikkatli olun derim. Sevgili aslan burçları, haklı olduğunuzu baskıyla kabul ettirmek isteyebilirsiniz. Yükselen aslan burcu olanlar için de, ay burcu aslan burcu olanlar için de etkili bir döngü efendim. Ay tutulması 3. evinizde gerçekleşiyor. Dolayısıyla geçtiğimiz yıl Jüpiter'in etkisiyle çok ciddi etraflıca insan edindiniz. Etrafınızı genişlettiniz, sosyal ortamları büyüttünüz, yeni insanlar dahil ettiniz hayatınıza. Şimdi ise haklı olduklarınızı onlara göstermeye, kendinizi ifade etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Baskıyla kabul ettirmenizin kimseye bir faydası olmadığını göreceksiniz. Çünkü Perşembe günden itibaren ay tutulmasının etkisini hayatınızda ve çevrenizdeki iletişim bozukluklarıyla çözmeye çalışırken kendinizi bulabilirsiniz. Sevgili aslan burçları, 3. evinizde gerçekleşen ay tutulmasıyla bu hafta genelinde yönetebilirseniz zaten Mart ayını yara almadan, zarar görmeden kurtarabilirsiniz. Efendim sevgili Başaklar, yılın şanslısı olduğunuzu hep söylüyoruz ama Jüpiter burcunuzda geri gidiyor. Jüpiter şansı, bolluğu ve bereketi temsil eder. Aynı zamanda da hani o yakından bildiğimiz kelime vardır ya, farkındalık kelimesi. Burayı da çok iyi keşfetmemizi sağlar. Dolayısıyla ay tutulması iyi niyetinizi suistimal eden insanları veto etmenize sebep olacak. Çünkü Jüpiter'in de burcunuzda gerilediğini göz önünde bulundurursak, hazırda Güneş de bugünden itibaren 7. evinizden uzaklaştığını da göz önünde bulundurursak, aslında iyi niyetiniz, kalbinizdeki sözler ağzınızdan birer birer dökülüyor. Bu da maddi anlamda sömürüldüğünüz insanlar tarafından hakkınızdaki konuşmaları duymanıza sebep olacak. Dolayısıyla bugünlerdeki duyduğunuz sözleri yönetemezseniz maddi kayıplarınız da olabilir.
İyi niyetinizi suistimal eden insanları veto ederken çok daha dikkatli ve lojistik davranmanızı, oyunu kuralına göre oynamanızı tavsiye ederim. İyi niyetli fakat kaygılı bu dönemdeki Başak burçlarına ve yükseleni Başak olanlara tavsiyem. Sevgili terazi burçları, efendim tutulma sizin evinizde gerçekleşiyor. Birinci evinizde gerçekleşiyor. Güneş Koç burcunda 7. evinizde bugünden itibaren sabah saatlerinden itibaren hareket etmeye başladı. Hem ilişkilerle ilgili hem birinci evinizde kendinizi ifade etmeyle ilgili olabildiğince zorlanıyorsunuz. Bu tutulmanın etkilerini yeryüzüne, dünyaya, ülkemize zorladığı konularını görebiliyorsunuz. Siz de kaybetmek istemediklerinizi listesini yapın, ona göre kararlar alabilirsiniz. Farkındaysanız ay tutulmasını olabildiğince tavsiyeyle anlatmaya çalışıyorum. Çünkü etkisi ayın güçlü olduğu için özellikle insanların üzerinde, canlıların üzerinde çok etkili olduğunu göz önünde bulundurursak, duygu yüklü canlılar olduğumuzu da hatırlarsak olabildiğince serzenişi yüksek bir hafta bizi bekliyor. Hayata ve yaşama meydan okuduğunuz günlerden geçerken kayıplar vermemenizi, özellikle emeklerinizi hibe etmemenizi, meydan okuyan konuşmalar yapmamanızı, ilişki evinizdeki travmaları oluşmamasını bugünlerde sağlayabilirsiniz. 2016'nın en yönetmeniz gereken haftasından geçiyorsunuz sevgili teraziler. Maddi manevi sorguladığınız bir süreç sizin için zaten Mart ayının ilk günlerinde başlamıştı. Sevgili akrep burçları, yükseleni akrep olanlar. Önceliğiniz aileniz. Bunu yeniden fark edeceksiniz. Su burcusunuz. Bugüne kadar Güneş biliyorsunuz Balık burcunda, yani su burcunda hareket etti. Dolayısıyla Satürn yavaşlamaya başladı Yay burcunda. Dolayısıyla gölgesi de birinci evinizde etki yaratmaya başladı. Maddi anlamda verdiğiniz son zamanlardaki çaba takdire şayan. Fakat ailenizi ihmal ettiğinizi, ailevi konulardan çok uzaklaştığınızı, sorumluluklar konusunda dışında iletişimi tamamen kapattığınızı bu ay tutulmasının 12. evinizde gerçekleşirken fark etmenize sebep olacak. Önceliğiniz aileniz olduğunu, bunu yeniden fark etmeniz gerektiğini vurgulayan bir ay tutulmasının altında bir hafta geçireceksiniz. Bu haftayı yönetmek için olabildiğince fark ettiğiniz sorunların bir listesini yapın diye tavsiyede bulunurum efendim. Bu listenin başındaysa işle ilgili kaygılarınız geliyorsa demek oluyor ki aileyi yine hala ön plana koyamamışsınız. Bunu sadece kaygı durumunda bırakmışsınız da derim. Sevgili yay burçları, arkadaşlarınız güveninizi sarsabilir. Burada şunu söylemek istiyoruz aslında. Ay tutulması 11. evimizde gerçekleşirken bu döneme kadar yaptığınız Yatırımlar, kurduğunuz ilişkiler, grup çalışmaları veya proje bazlı işlerinizde, aynı zamanda ekip çalışmalarında kime kaygı, kimin sorumluluğunu hafiflettiyseniz bugünlerde sizi zorlayan veya yarıda bırakan insanlar olduğunu fark edeceksiniz. Dolayısıyla arkadaşlarınıza güveniniz sarsılırken kendinizi iletişime de kapatabilirsiniz. Nihayetinde ay tutulmasında aktif olan bir gezegen var. Bu da Merkür ve iletişimi temsil eder. Merkür gerilerken kaygılandığımız kadar tutulmalara eşlik ettiğine de kaygılanmamız gerektiğini özellikle yay burçlarına neden belirtiyorum? Çünkü Mars'ın yay burcunda 5 derece hareket ettiğini, aynı zamanda Satürn'ün de 16 derece yay burcunda yavaşlamaya başladığını vurgu yapmak isterim. Evinizde iki tane misafiriniz var. Birisi savaşçı, birisi de hakları ve öğretiyi yönetiyor. Dolayısıyla bu dönemdeki zihninizdeki mücadelenin bin bir türlü olduğunu tahmin ediyoruz. O yüzden de arkadaşlarınızla ilgili çıkacak sorunların hafta genelinde yöneticilerinize veya ailenize veya ikili ilişkilerinize yansıyabileceğini bugünden itibaren göz önünde bulundurun ve buna göre krizi yönetmeye çalışın derim. Sevgili Oğlak burçları, yükseleni Oğlak olanlar, Ay burcu Oğlak olanlar, hak eden hak ettiği gibi davranacaksın diyeceksiniz. Başlığı güzel belirlemişim sizin için. Hak edene hak ettiği gibi davranacaksınız. Peki nasıl olacak bu? Ay tutulması 10. evinizde gerçekleşecek, kariyer evinizde gerçekleşecek. Kimlerin maddi olarak sorumluluğunu aldıysanız, örneğin kardeşinize veya çevrenizde sevdiklerinize ya da ailenize maddi desteğiniz varsa bugünlerde sizi ihmal ettiklerini ve rahat davrandıklarını, özellikle parayı yönetemediklerini fark edebilirsiniz. Bu da diyeceksiniz ki haksızlığa tahammülüm yok. Hazırda öncü burçlarda hareket ediyorken Güneş ve Ay, ben de olabildiğince yeni kurallar alır, yeni sistemler belirler, yeni kendime yollar ve planlar yaparım diyor olabilirsiniz. 10. evinizde gerçekleşecek ay tutulması aynı zamanda bir dolunay etkisi olduğunu, ayın sizin 10. evinizde hareket ederken gücünü tartmakta zorlanabileceğinizi, kariyerinizle ilgili emin olduğunuz şeylerde de kaygı duymanıza da sebep olabileceğini, bu hafta özellikle işinizle ilgili iyi gitmeyen şeyler olursa bile çok da dile getirmemenizi tavsiye ederim sevgili Oğlak burçları. Çıkışlarınızı zaten yönetmeniz gereken bir hafta. Yani dilinizin hakikaten ayarını kaybedebileceğimiz bir tarih soracak olursanız o bu hafta olduğunu vurgulamadan geçemeyeceğim. Sevgili kova burçları, yükseleni kova olanlar, yeni insanlar tanımak ve taşınmak konusunda acele edebilirsiniz. Yeni insanlar tanımak, taşınmak, çevreyi değiştirmek, işi değiştirmek, hayatınıza yeni bir reform kazandırmak istiyor olabilirsiniz. Özellikle bu dönemde yeni evli kovalar varsa ya da yeni işe girmiş kovalar varsa ya da uzun süredir eşi aynı işte çalışan kovalar varsa buradan herkese onlara selam olsun diyorum. Acele etmeyin diyorum. Zamana bırakın.
Daha Mart bitmedi. Mart'ın etkilerini görmeden, getirilerini görmeden özellikle taşınma ve yeni insanlarla yeni kararlar alma konusunda aceleci olmayın diye tavsiyede bulunurum. Yeni insanlar tanımak için acele edebilirsiniz. Herkese hayatınızı alabilirsiniz ama sınırları koymayı sakın unutmayın derim bu hafta geneli için. Sevgili balık burçları, gözler sizin üzerinizde. Her yönünüzle fark edileceksiniz. Nihayetinde ay tutulması 8. evinizde gerçekleşiyor. 8. ev efendim ruhsal evdir. Aslında ruhsal anlamda ölümün ve doğumun gerçekleştiği bir evdir. Balık burcunda geçtiğimiz günlerde yani 9 Mart'ta bir güneş tutulması gerçekleşmişti. Oradan çok etkilenmişlerdi. Birinci evlerinde gerçekleşen güneş tutulmasının etkisi bitmeden güneş bugün Koç burcuna geçerken aynı zamanda 23 Mart'ta yani çarşamba günü ay tutulması 8. evinizde gerçekleşecek. Bu da çok iddialı bir aydan geçtiğinizi, iddialı kararlar alacağınızı, kimi affedip kimi affedemeyeceğinizi tekrar listesini yapacağınızı işaret ediyor. Gözler üzerinizde efendim. Özellikle çalıştığınız ortamda yönetici konumundaysanız ya da şu döngüde ailede önemli kararlar almam gereken kişi benim diyorsanız her yönünüzle fark edileceksiniz. Dikkatli olmamız gereken iddialı bir haftadan geçiyoruz. Aslında bugün güneş uyanıyor. Güneş Koç burcuna geçiyor, mevsimi de uyandırıyor. Sadece kendisi uyanmıyor efendim. Ay tutulması çarşamba günü İstanbul saatiyle öğleden sonra gerçekleşirken detayları twitburc.com.tr'den kalemim kalbim yettiğince anlatmaya çalıştım. Ve bu arada tweetlerinizi de okumaya çalışacağım. Eğer 24 hafta sonu ekranlarını ulaşmak istiyorsanız 24 hafta sonu hesaplarından sorularınızı iletebilirsiniz ya da twitburc hesaplarından da sorularınızı iletebilirsiniz. Sorularınızı okuyacağım. Burada hemen sorulardan 1963 doğumluyum diyorsunuz. 16-30 gibi doğmuşum. Yükselenim akrep gibi biliyorum. Doğru mudur demişsiniz. Bunu buradan hesaplamak mümkün değil. Yükselen hesaplamalarını özellikle sizinle bir uzman eşliğinde yani karşılıklı yapmamız gerekiyor. Çünkü bizim de size sormamız gereken sadece saat değil bir takım sorular var. Örneğin gerçekten hani ezanı baz alıyorsunuz, ezan doğumlu musunuz gibi böyle sorularla yürümemiz gerekiyor. Yükselen ayaküstü hesaplanmayacağını buradan unutmayın. Bir de yükselenle ilgili şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Yükselen toplumdaki görünüşümüzü işaret eder. Yani toplumdaki tipimizi anlatırken somut bir veridir. Aynı zamanda da itibar yönetimidir. Örneğin benim size sergilediğim tutum şu an yükselenimin etkisidir. Dolayısıyla da yükselenimde ay tutulmasının etkisi ve güneşin etkisi başladı. Ama bu demek değildir ki benim hayata bakış açım. Dolayısıyla güneş burçlarımız burada çok daha önemli bir bilgidir. Aynı zamanda diğer gezegenlerin yani ay burcunuzun da önemi çok fazladır.
O yüzden de yükselenimi 30'dan sonra geçiyorum bilgilerine lütfen itibar etmeyin. Yükselen zaten tipimizi somut bir şekilde anlatıyorsa doğduğumuz günden itibaren belirgin bir ifademiz, bir tipimiz ve sergilediğimiz bir tutumumuz ve tarzımız, bir ses tonumuz olduğunu da göz önünde bulundurun efendim derim. Ama ay burçlarını öğrenmeye çalışın. Çünkü ay burcunuz aslında bu tutulmada da ne hissedeceğinizi tanımlıyor da. Çünkü ay burcunu bilmeyen insanlar bu döngüde aslında güneş burcumda yazılanlar beni de çok da ifade etmiyor. Çok da anlamıyorum. Bunlar neden benimle kesişmiyor demesine de sebep olabiliyor. O yüzden ay burcunuzu bilmenizde, ay burcunuzu özellikle gökyüzünde bu kadar enteresan bir şölen varken okumanızda ve bu bilgiden de faydalanmanızda yarar var. Zeynep Şimşek sormuş efendim, 27 Şubat 1991 doğumluyum. Ne olacak bu ay tutulmasına? Bize etkisi demişsiniz. Şimdi şuradan bunu vurgulamak istiyorum. 2015'in son günlerinden bu yana 70-84 kuşağında doğan, burcu ne olursa olsun 70-84 kuşağında doğan 12 burçtan biri olabilirsiniz. Zaten bu tutulmalardan ve 2016'nın getirdiği sert transitlerden etkileneceksiniz. Ama tabii ki hangi evinizde çok etkili olacağını bunu karşılıklı atlasınızı yani haritanızı çıkardığımda çok daha iyi yorumlayabilirim. Peki 70-84 kuşağında etkisi sert olacaksa 91 doğumlu birinin etkisi çok mu az olur? Evet. Çünkü Neptünyen etkiye girdik efendim 70-84 kuşağında doğanlar. Dolayısıyla gök kubbe 70-84 yılında oluşan bütün dünyaya etkilerini tekrar yansıtıyor. Dolayısıyla bu travmalar, bu duygu değişimlerinden geçiyoruz. Siz de 91'li olarak en azından buradan etkilenmiyorsunuz ve şanslısınız diyebilirim. 10 Mart 1984'de doğmuş galiba Nur adındaki izleyicimiz. Zeynep Hanım, tutulmaların bana etkisi nedir demişsiniz. Efendim balık burcusunuz. 9 Mart'taki tutulma zaten hayatınızda bir takım değişikliklere getirmiştir. Ama 84 doğumlu olduğunuza göre dolayısıyla Satürn-Neptün ilişkisinden çok etkileniyorsunuzdur. Bu dönemde olabildiğince kaygılısınızdır. İşinize veya şu anda hayatınızda ön planda olan konularla ilgili çok ciddi anlamda sorgulamalardan geçiyor olabilirsiniz. 6 Kasım 1976 doğumluyum diyor Filiz Hanım ve diyor ki Yay burcunu etkilemiş, yükselenim yay demiş. Dolayısıyla 6 Kasım zaten Akrep burcusunuz. Son 2,5 yıldır Satürnyen etkiden olabildiğince olgunlaşmış ve değişmişsinizdir. Eğer yükseleninizi doğru biliyorsanız Satürn ve Mars bugünlerde de sizin yükseleninizde yani toplumda iletişim kurduğunuz alanda hareket ediyor. Daha iyi yönetmeniz gereken Haziran ayına kadar bir döngüden geçiyorsunuz. Aynı zamanda da başta da vurgu yaptığım gibi 70-84 kuşağı arasında doğmuşsunuz.
Satürn-Neptün ilişkisi var efendim haritanızda muhakkak. Bu da çok önemli kararlar alacağınızı işaret ediyor. Bakın Satürn-Neptün ilişkisi 70-84 kuşağına vurgu yaptığına göre o tarihlerde doğan, kurulan, başlayan her türlü şirketi, kişiyi, yapıyı, düzeni sınava tabi tutuyor. Sınavlar astrolojide öğrenmedir efendim. Ben hatta Satürn'ü şuna benzetirim. Satürn biraz soğana benzetin derim. İlk etapta öğretir, yani gözümüzü yakar, elimiz kokar, evimiz kokar. Ama baktığınızda sonra da antibiyotik tedavisi vardır, öyle değil mi? O yüzden de Satürn'ün Yay burcundaki döngüsü yavaş yavaş başlamak üzere. Dolayısıyla 23 Mart'ta yani çarşamba günü gerçekleşecek öncü burçtaki tutulma ise tamamen bir serzenişe sebep olacak. Ergen psikolojisinin ağırlıkta olduğu bir gök kubbe. İddialı bir hafta, vurucu bir hafta ama biz bunu zaten ben değişiyorum etiketiyle size buradan hep vurgulamaya çalıştım. Ben değişiyorum, ben değişmem gerekiyor. Özellikle üstüme düşen nedir dediğimiz bireysel ve toplumsal olarak sorgulamamız gereken dünyanın adeta öksürdüğü, çok da ciddi anlamda farkındalık katacağı günlerden geçiyoruz. Soyutla somutun zorlandığı bu döngüde neyin gerçek, neyin yanlış, neyin doğru olduğunu sorgularken efendim duasızlardan olmayın. Özellikle bugün, bu gece yapacağınız dualarda ülkemizi ve vatanımızı eksik etmeyin. İyi bir hafta geçirmenizi diliyorum. İnşallah güzel haberleri hep birlikte buradan tekrar tekrar konuşuruz. 24 hafta sonu ekranlarından gelecek hafta cumartesi günü 10.15'te görüşmek üzere diyorum. İyi pazarlar diliyorum. Baharınız, özellikle bugününüz güzel geçsin ve ülkemize ve özellikle vicdanlarınıza yarasın efendim. İyi haftalar şimdiden.